Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yepyeni birbirinden güzel Sonic ve diğer karakterlerin animasyonlarını izleyeceğiz. O zaman başlıyoruz. Evet, şimdi Sonic ve Knuckles Exe, Sonic Exe versus. Knuckles, Knuckles Exe. Tıt. Ha, arkadaşlar Among Us'lar osurdu. Osuruyor bunları ya. Ne oluyor bunlara ya? <laughs> Bunlar osuruyor arkadaşlar. Aa, Sonic'le kırmızı Sonic geldi. Mavi Sonic versus kırmızı Sonic. Arkadaşlar Sonic'ler nereye yap? Ne yapıyor böyle? Bakın. Oo! Among Us'ların yemeğini yemeye geldiler arkadaşlar. Ama Sonic çok güçlü arkadaşlar. Kim gelirse gelsin Sonic hepsini dövüyor gördüğünüz gibi. Aa arkadaşlar, aa orada itemler çıktı. Bakın orada silahlar çıktı. İtemler falan var orada arkadaşlar. Silahlar var. Saldırın lan şu Sonic'e. Bitirin lan şu Sonic'in işini. Arkadaşlar aman Allah'ım, Sonic çok güçlü. Arkadaşlar Sonic ekstra çok güçlü. Baksanıza. Dil çıkartıyor bir de ya. Bir de dil çıkartıyor Sonic'e ya. Sonic bitir lan şunun işini. <laughs> Ar Oo, bir dakika. Osuruk işe yaradı. Evet. Sonic'in başı döndü bakın. <laughs> Arkadaşlar bozuldu Sonic hatta. Sonic arkadaşlar, ooo öldü Sonic. Sonic bir osurukla öldü arkadaşlar. <laughs> Gözlerime inanamıyorum. Sonic bir osurukla öldü. Bakın şimdi bu Among Us'ı saldırdı. Bu Among Us'ı saldırıyor arkadaşlar. Birinin osurması lazım. Bence osurursa, osururlarsa bu bu Sonic de arkadaşlar yenilebilir. Tererere dilini çıkartıyor arkadaşlar. Bam. Evet, kazanan yine gör. Ah, imposter geldi. Arkadaşlar imposter bak yine yine bir yine bir hainlik yapacak. Aa, kırmızı buton var. Basın lan şu butona. Aa arkadaşlar uzaya gönderdiler imposter'ı. Evet, The Nun. Evet, korkunç kadın arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Korkunç kadın The Nun. Evet, aa bir tane eve girdiler. Aa bak orada. Do not to open diyor arkadaşlar. Dokunmayın diyor, açmayın diyor. Burayı açmayın diyor. Evet, The Nun do not to open diyor. Burayı açmayın diyor yani. Ah, canlandı. Arkadaşlar The Nun canlandı. Korkunç kadın canlandı gördüğünüz gibi ve bakın arkadaşlar hayalet gibi aynı ya. Bakın hiçbir şey olmuyor ona. Aynı hayalet gibi.
Hem de daha çok büyüdü bakın. Evet, mor Among Us öldürdü arkadaşlar. Hiçbir şey işlemiyor gördüğünüz gibi. Çünkü o kadar güçlü ki. Bakın arkadaşlar, korkunç bir ses çıkartıyor bir de. Aşağıya geliyor, aşağıya geliyor. Arkadaşlar bakalım ne yapacaklar. Oo bak, kılıçla kalkan aldı arkadaşlar. Evet, Among Us'larla şu an savaşıyor gördüğünüz gibi. Oo arkadaşlar çok güçlü bu. Hiçbir iş, hiçbir şey yaramıyor şu anda gördüğünüz gibi. Çünkü Dino çok güçlü arkadaşlar. Onu nasıl öldürecekler acaba? Hayır. Ar ah yere düştüler. Geldi arkadaşlar, yine geldi ya. Onu bir şekilde öldürmeleri lazım. Evet, ateş ediyorlar şu anda arkadaşlar. Şey, bu korkunç kadını ateş ediyorlar. Ama bir türlü ölmüyor. Öl artık. Öl. Ve öldü. Sonunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı gördüğünüz gibi. Among Us'lar versus Sprinkiler arkadaşlar. Evet, animasyonumuz başladı. Arkadaşlar şimdi <coughs> bakın. <coughs> Oo, burada Among Us'lar var ve ortaya bir tane kutu koydu. Acaba bu kutunun içinde ne var arkadaşlar? Onu çok merak ediyorum. Aa, Sprinkiler geldi. Bu arada arkadaşlar arkada bir şarkı çalıyor. İnşallah ben bu şarkıdan dolayı telif yemem. Arkada gerçekten büyük bir şarkı. Aa, dans etmeye başladılar. Ne oluyor ya? Arkadaşlar Sprinkiler şarkı söylüyor. Bir yandan da dans ediyorlar. Aha arkadaşlar siyah Sprinky geldi. Aa, ne oldu böyle? Arkadaşlar bir anda etraf karardı. Oha! Sprinkiler Among Us'larla savaşmaya başladı bile arkadaşlar şimdiden. Evet, Among Us'lar ekipmanlarını aldı şu anda. Bakın silah milah aldı arkadaşlar ve Sprinkileri şu anda öldürüyorlar. Arkadaşlar Sprinkiler de çok fazla kişiler bu arada. Aha bak, iki kişi kaldı, onları da öldürüyorlar. Aha onları da dövdüler. Arkadaşlar bu Sprinkiler bitmiyor ki. Durmadan yeni Sprinkiler geliyor. Ama Among Us'lar çok güçlü arkadaşlar. Baksanıza hepsini öldürdüler ya. Bütün Sprinkileri öldürdüler. Bakın hepsi öldü. Bu arada Among Us'ların ne kadar çok silah var arkadaşlar. Bir sürü silahları var gördüğünüz gibi Among Us'ların. Aa, diğer Sprinkiler geliyor arkadaşlar bir de. Ne oluyor ya?
Baksanıza bir sürü Sprinkiler geliyor. Gidin lan buradan, gidin. Ne yapıyorsunuz burada? Arkadaşlar Among Us'lar hepsini dövüyor bakın. Bu Sprinkiler çoğalıyor durmadan ya. Arkadaşlar bu Sprinkiler zombi Sprinkiler mi? Ne bilmiyorum ki, zombiye benziyorlar aynı ya. Zombi gibiler aynı ya. Gerçekten çok tuhaflar. Çok değişikler arkadaşlar ya. Aha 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 aha. Bu kim? Testereyle kesiyor Among Us onu. Ve kesti. Testereyle kesti. Zzz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi yeni bir animasyonumuza geçtik. Among Us'lar. Aa, Mario oyunu mu oynuyorlar ya? Evet, yine bir yere gidiyorlar bu Among Us'lar. Bakın altın topluyorlar arkadaşlar. Aha, parkurları geçiyorlar bakın. Şu an üç tane altın topladılar. Oo, o altınları nasıl alacaklar? Arkadaşlar elektriğe değmeden altınları almaları lazım. Evet, değmediler. Aa, evet, Mario oyununu oynuyorlar Among Us'lar. Aa bak, oradan bir silah çıktı. Oo, bu ne arkadaşlar, canavara bakın. Iıı, Among Us yiyor. İğrenç, kaç tane gözü var bunun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, yedi, sekiz tane gözü var ya bunun. Yes, onu da öldürdüler. Evet, şimdi bakalım başka ne var? Aha. Evet arkadaşlar. Hayır. Yeşil Among Us öldü arkadaşlar. Evet, şu an mor Among Us kaldı. Mavi Among Us kaldı. Sarı Among Us kaldı. Aha arkadaşlar her bölümde farklı bir canavar geliyor karşılarına. Onları yenmeleri lazım. Bakın şimdi de bu canavarı yenecekler. Aa, bitirin şunun işini. Evet. Ve bitti. İşte bu kadar. dokuz tane altınımız var şu anda. Alkışlıyoruz. Among Us'ları alkışlıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım. Evet, buradaki altınların hepsini topluyoruz. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir bölüme geçiyoruz. Bakın şimdi yeni bir bölüme geçtik. Gördünüz mü?
Hı?
Aa, burada A B C oyunu oynayacaklar. Aa, hangi yoldan gitseler? A yolundan mı? B yolundan mı? C yolundan mı? B yol. Aa, yanlış yol. Aa, bomba çıktı. Arkadaşlar bomba kazandılar. Aa, yeni yeni bir canavar geldi. Bölüm sonu canavarı geldi yine. Ta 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 ta. Bitirin lan şunun işini. Evet arkadaşlar, bu da öldü. Bakın bunu da öldürdük. Ah, aha, silah mermisi bitti. Arkadaşlar o kadar az kalmıştı ki canı. Ve evet, o karakteri de öldürdük.
Nice.
Nice. Evet, şimdi bakalım başka ne çıkacak. A yolunu seçtik. Aa, kürek çıktı bu sefer. Arkadaşlar yine aha, kurt adam geldi bu sefer de ya. Bitirin şunun işini. Ölmedi ama, ölmedi ölmedi. Hayır.
Vurun kürekle. Aa, direkt öldü arkadaşlar, gördünüz mü? Evet, Among Us'lar işini biliyor ya. Bu Among Us'lar var ya. Evet, şimdi yeni bir bölüme geçtiler arkadaşlar. on sekiz tane altın var. Altınımız var. Aa, bıçak çıktı içinden arkadaşlar.
Okay.
Şimdi acaba hangi canavar gelecek? Bence karşılarına şimdi büyük bir aha büyük bir canavar diyecektim, geldi bile arkadaşlar büyük canavar. Büyük canavar geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun kaç tane gözü var böyle ya? Baksanıza. Hadi batırın şuna bıçakları. Hayır, mavi Among Us öldü.
Huh?
Aha, dinamit çıktı arkadaşlar içinden. Fırlat lan şu dinamiti. Fırlat şunun ağzına. Mavi Among Us öldü arkadaşlar. Evet, patladı bu da. Çok az canı kaldı ve öldü. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi animasyonumuz bitti burada. Daha fazla bu tarz animasyonlar izlememi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda videoyu izlersen sana sesleniyorum. Hemen aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna inip telefonunla böyle abone ol butonuna basmayı ve videoda bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.